Tuğçe arabanın çöplerini temizliyor. Yeni eyalet Louisiana'dayız. Bugünkü hedefimiz bir günde üç eyalet gezmek. <laughs> Ve Ay'a çıkmak. <laughs> Louisiana var. Sonra ne vardı ya? Arkansas var. En sonda Memphis diye bir yer. Orası da şey, Tennessee mı Tennessee mı öyle bir yer. Neyse göreceğiz biz. Hadi başlayalım. beş altı saat yoldayız. Ay. Şu kırmızı kırmızı. Videoya şu kırmızı kırmızı. Bugün Çin yemeğinden yanayız. Noodle'ımız geldi. Yanında pilav, bir de spring roll. Patayı andırıyor, güzel.
İki buldum bunu.
Ha o cookie şey fal. İçinden fal çıkıyor onun, biliyor musun?
Hadi ya.
Ha. En son bak kağıt var. Kıracağım mı direkt?
Ha.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Yenebilen kim?
Yiyorsun da hepsini kağıt, kağıda alman lazım. Bak arada kağıt var. Neyse halın çıksın. Ha falım düştü, <laughs> kırıldı ya. Zaten cookie yesim yok. Kağıdı açayım.
Hmm.
Ne diyor? How about another fortune? <laughs> Reklam okuyordum. <laughs>
Bir de ses tonu değiştiriyor.
Bu numarayı ara.
<laughs> How about?
Ama lat, lotto da veriyor bak, latto.
Hmm.
Bu numaraları oynayabilirsin diyor ikinci şans için.
Yalan ya. Bende otuz sekiz kırk yedi var. Sende ne?
There are riches headed your way.
There are riches headed your way. Yalan.
Zengin yollarım var diyor çıkacağın.
Benim bana şey diyor. Eğer ha, şey çok sıkı çalışırsan avantajlar seninle gelecek diyor. Yani.
Yani bildiğim şey.
Aklın yolu birdir yani.
<laughs> Bunları biliyoruz zaten abla. <laughs> Neyse noodle'a devam. Bu arada fiyatlardan bahsedeyim.
Ay ben bunu...
Şu sekiz yetmiş beş. Tax'le max'le birlikte dokuz dokuz desen.
İyiymiş.
İşte on dokuz dolar falan. Noodle.
Noodle.
Hmm, Tuğçe bayılacaksın. O kadar iyi. I can. Thank you.
Aa, bu benim miydi?
Aynı şey. Thanks so much.
Thank you. O da çok iyi.
Bu da iyi duruyor ha. Tuğçe bayağı iyi. Çok iyi yaptık Tuğçe.
Hmm. Hmm. Tavuk şeyden daha iyi.
Hı hı.
Pandadan.
Sen de spring roll çakal.
İyi ki gelelim demişsin ya.
Tavuklu. Oh. İyi güzel. Balık da var. Hmm.
Hmm. <laughs> Bu kadın Çin.
Hmm. Donat. Donat molası. İki buçuk saatimiz kaldı.
Tuğçe kalacak yer arıyor. Bulamıyor. Biz yine ete düştük. Tuğçe bir şey yemeyecekmiş. <laughs> Bayağı iyi. Tuğçe'ninki geliyor. Onu da çekeyim.
Ha? Bu berdüşlük nedir ya?
Öyle mi getirdi?
Evet.
Oyu.
Bu. Bu kız istemiyor çalışmak burada.
Bu kıza tip vermeyeyim. Bu da Tuğçe'nin kumpiri. Adamlar yapıyor ya. Mühürleme güzel. Pişirme güzel. Kanlı canlı müthiş. Evet, Tuğçe'yle kiraladığımız villamıza giriyoruz. <laughs> Ayakkabıyla girdik ama.
Gir gir.
Üst kat mı?
İkinci kat aynen.
Hadi bakalım. Tatlı bir yere benziyor. Odanın adını falan biliyor muyuz?
Aa.
Cedar Medar yazıyor çünkü de. Lobloli. Willow.
Yazıyordu notlarda ya.
Maple. yedi yüz seksen dokuz. Bizimki Willow'muş. Willow'a giriyoruz.
Ay.
İyi mi?
Güzel.
Güzel. Mis. Oh. Uyanıyor mu ya? <laughs> Şeyi gösteriyorum. Ortak kullanım alanı.
Her çeşit şey var ya.
Evi bölmüşler. Böyle bir altı yedi oda falan var anladığım kadarıyla. Şömine. Televizyon. Burada takılıyorsun. Please enjoy some of games. Cabinet. Oyun oyna falan diyor. Jenga menga. Güzel, çok tatlı bir ev. Şurada ne var dolapta? Buz mu?
Full ya dolap. Aynen o buz.
Buz.
Kahveler orada. Burada sular.
Hmm, buradan alıp gidebiliyorsun yani. Tuvalet kağıdı falan filan. Kahve bardağı şeyi bile var. Çok iyi. Olmuyor ki işte böyle kaldı.
Ah dur kımılda. Oğuz Bey ya.
Güzel göz. <laughs>
Çok hoş duruyor bana versene.
Sen taksan olur. Senin kafan küçük. Vay otur. Bir şey diyeyim mi? Üf, çok güzel oldu. Tuğçe nasıl meraklandı.
Çok <laughs> şey aptal şeylere benzedim.
Çekeyim mi? <laughs> Gel çekeyim seni.
<laughs> Çalışkan öğrenciler.
Herkese günaydın. Sarayımızdan. Çok güzeldi.
Şurada şimdi kahvaltı yapacağız. Şurada kaldık. Ee, üstten sol köşe. Ya çok güzel yapmış adam burayı ya. Bir indirime girdi bura, bir şeyler oldu. Böyle baktım normal standart bir iki yıldızlı otel fiyatına düşmüş. Bir bakalım dedik. Standart iki yıldızlı otel fiyatı da bu arada yüz dolar civarı falan. Biraz pahalı ama Amerika'da bu işler. Burası böyle göllü möllü tatlış bir yer. Şurada kilisesi var. İşte şu araçlar büyük ihtimal kalan kişilere ait. Şurada küçük bir restoranı var. Şurada işte odaları var. Ayrı zamanda burayı düğün salonu değil de böyle insanlar fotoğraf çekmelik bir yer olarak kullanıyormuş. Şu ortadaki merdivende işte böyle gelin damat fotoğrafları falan oluyordu. İşte kilisenin önünde orada evleniyorlar falan. Kahvaltı yeri de böyle toplu yemek yeme yeri gibi. Girelim. Evet, o binanın arka tarafı da göl. Artı havuz. Havuz tabi kullanım dışı. Uuu, kötüymüş havuz ya. Bu şekil. Havuz batmış ya.
Temizlememişler de.
Aynen. Mevsimi değildi herhalde. Soğuk şu an.
Burada bu görüntü bile yetiyor.
Evet. Fakir kahvaltımız. Şuna bir ketçap sıkalardı ya. Bu da bizim balkonumuz. Tam bir Amerikan evi ya. Bu arada sabah yatıyorum. Kapı şey şifreli. Tik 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 tik. Cırit diye bir ses geldi. Kapı açıldı. Ben de böyleyim yani. Kadın da göz göze geldi. Kadın kapıyı açtı. Böyle yaptı kadın da. Kadın işte çok özür dilerim, çok özür dilerim. Yanlış odaya girdim falan deyip çıktı. Şimdi kahvaltıda geldi. Aa, şurada kırmızılı bir kadın yürüyor ya. O tam böyle buranın sahibi herhalde de uyuşturucu kaçakçılarına benziyor. O kadar şeydi ki. Ama tatlı bir kadındı. Özür dilerim, özür dilerim dedi. Yanlış odaya girmişim falan dedi. Öyle anlaştık. Neyse. Biraz takılıp çıkacağız. Tuğçe bakayım nasıl carpe diem yaşıyor. <laughs> Oo. Güzel. Evler tatlıymış aslında. Niye sadece iki mesela? Niye yani bu gölün etrafında başka bütün arazi mi onların acaba?
Nerede çokluk orada sıkıntı.
Doğru. Sen iki olduğu için bu kadar güzel. Güzel.
Bir haftadır polisten kaçıyorduk be. Sürekli bir hata mı işledik, bir kusurumuz mu oldu polis bey? Adam yanımızdan altmışla gidiyor kırklık yerde. Vay be. Oha, yanda da çöp var. Tuğçe Subway'de trik bulmuş. Döner yaptırıyor kız kendine. <laughs> Ülkenin her yerinde yaptırabiliyor bunu. Normal döner gibi ama güzel. Bu arada biz Memphis'in Mississippi adlı şehrindeydik dün. Oradan çıktık, Illinois'e doğru gidiyoruz yine. Hatta bir şey diyeyim mi? Terk edilmiş bir yere gidiyoruz da orası da şeyin galiba ya. Kentucky'nin lan. Haritadan bakıyorum da şu an. Kentucky'nin dibi. Gibi bir de ha.
Telin üstündeler bir de
Oha, bir de geliyorlar ha. Evet, bugünlük Vietnam restoranı. <clears throat>
Nasıl?
Kokusu güzel, Vietnam gibi. Severiz ya, bol bol acılı macılı. Tam böyle hasta çorbası. Benimki meatball'lu, Tuğçe'ninki direkt beef'li. Ha, meatball da varmış.
Beef and meatball ya.
Hmm. Hadi bakalım. Evet, bu tanıştırayım po. Ee, salata geliyor ortaya. Siz onlardan alıp mesela soyanın filizi, işte maydanoz, biber, ıvır zıvır, limon. İçine atıyorsunuz, zaten sıcak. O biraz içinde böyle yumuşuyor. Taze şey oluyor sana. Ee, haşlanmış sebze oluyor yani. Acıları falan direkt Vietnam'dan zaten. Sriracha. Bu şeydi galiba. Havuçlu mavuçlu bir acıydı. Soya sosu Korelilerin şeyi gibi. Samcan gibi bir sosu var. Onunla birlikte karıştırıp yiyorsun. Güzel. Şifa. Nasıl?
Mükemmel. Bunu başka tarif edemem. Çok iyi.
Bence de. İki çorba hesap otuz beş dolar. Burada şöyle oluyor. Karttan çektikten sonra bir fiş daha getiriyor. Ne kadar tip vereceksin? yüzde on sekiz. Mesela önerilenler on sekiz, yirmi, yirmi beş. Sen onu ekliyorsun. otuz beş artı beş kırk bir oluyor mesela. Yani her türlü yüzde on sekiz, yirmi, yirmi beş, yüzde iki yüze kadar gidiyor yani bu olay.
İdeali yüzde on sekiz. on beşe kötü diyorlar mesela. Hiç vermese anana sövüyorlar. Öyle bir yer. Amerika. Evet, biz yine Route seksen sekize geri döndük. Illinois Saint Louis'deyiz. Böyle, aa, tavşan içeride ya.
Aynen.
Aa, orada.
Ha. Baksana şu ters arabalardan da var. Biz şeye gidecektik.
Cadillac.
Aynen.
Adam her şeyi yapmış işte ya. Yani burayı ünlü olsun diye hakikaten yapmış her şeyi. Yine seksen sekiz üzerinde olduğu için kırıp kırıp dik koymuş ortadan ikiye. Arabaları böyle şey yapmış. Şurada bir tavşanı var. Henry'nin tavşanları diye geçiyor <laughs> yani. Amaçsız petrol tarzı. Önceden büyük ihtimal benzinlikten para kazanıyordu. Galonlar malonlar. Şurası bayağı eski tabii.
Bu mu dünyanın en büyük tavşanı?
Dünyanın en büyük değil.
<laughs> When an animal
<laughs> Bak. Then you cross the rainbow bridge together. Ya buranın Henry'nin tavşanı diye geçiyor burası. İlgi çekme amaçlı ya. Yani ekstra bir şeyi yok. Buraya gelen insanlar işte iki bin üçte gelmiş. Aa, ölenmiş lan mezarlık. Route seksen sekiz üzerinde ölenler galiba.
Bir şey yazmış, yok.
Ne?
Aa, bunlar ölen hayvanlar. Bunların birlikte cennete işte şeye gidip birlikte yaşayacaklarına inanıyorlar.
Hayvanların isimleri mi? Hmm, adam o zaman hayvan cenneti kurmuş.
Yani burada ölen hayvanlar aynen. Tavşan, hayvan.
<laughs> Böyle. Evet, mekan böyle. Şu abimiz de gelmiş kızıyla görmeye. İçeride hediyelik eşyalar satıyorlar. Ama şu an kapalı.
Hocam
Ya buradan gözüküyor zaten. Tişört falan satıyor ya.
Hmm, aynen hediyelik eşyalar.
Artık turizme dönmüş olabilir.
It says here like lunch hour, uh, noon to one fifteen, so maybe
Oh, what time is it?
it's uh, twelve thirty now, so.
twelve thirty?
So we have forty-five minutes.
Yeah. forty-five minutes, okay.
Arabalara bak ya. Biz yine Hooters'a geldik. Ablalar böyle. Güzel güzel yiyip içiyoruz. Evet, Abraham Lincoln'un evine geldik. Adam anlatıyor tur. Dinleyeyim de biraz. Yani çok bir şey yok. Burası Abraham Lincoln'un mahallesi. Abraham Lincoln tabii iyi bir başbakan. Kölelikle alakalı devrim mi yapmış diyeyim de. Köleliği bitirmiş yani adam. Bayağı siyahileri falan savunuyormuş yani haklarını. O yüzden sevilen bir abi. İç savaş falan çıkıyor. Onun da bayağı idaresini iyi hallediyor.
Ne? Illinois buralı değilmiş ya. <laughs> Kentucky'liymiş galiba. Burada doğmuş bir. iki göçmüş, orada okumuş falan herhalde. Sonra Illinois'e gidip siyasi olaylara girmiş. Hayatta böyle yazıyor. Lincoln'un komşularının evine giriyoruz şu an. Heritage Dean House. Eşi mi?
Hı hı. Karısıymış.
Ha, onun evi. O zaman karşı
Profound Wonder diyor.
karşı komşusu. Bu mu Lincoln ya?
Hmm. Yo, Joseph and Fanny Hennings Peak.
Nerede Lincoln?
Şu.
Daha sakallı şeydi. Genç değil mi?
Sen kepçe kulaklı bir şey.
Burada değişik duruyor ya. bin sekiz yüz elli dokuz dört Ekim. Vay be. Springfield'lı Lincoln. bin sekiz yüz altmış bir. Hmm, sonradan sakal bırakmış o zaman. Öncesinde sakal yokmuş adam. Tuğçe Abraham Lincoln'un kapısını zorluyor. Açamadı.
İçeride birileri var.
Şuradan girmiş olabilirler arkadan. Ya da tur, tura dahildir belki. Kilitliyorlardır. Tuğçe Abraham Lincoln'un bahçesinde geziyor. Tuğçe birazdan hapse girecek. <laughs> Bu da bir diğer ev. Ne buldun? Komik mi?
Böyle her gördüğüm tuşa basıyor musunuz?
Işık yanıyor. Ne? Anlamadım ben. Ha, tahtanın şeyini anlatıyor.
Bakın.
Saw marks. Toots. O zamanki evlerin herhalde şeyleri. Bu tarz tahtalardan yapılmış işte.
Ha. Güzel sistem.
Hmm.
Anlamamız için.
Bu evin içi. Ahşap o zaman da ahşap. Tour start falan yazıyor Tuğçe. Bence biz beleş tur falan yapıyoruz ya.
Yani.
Millet birbirini gezdiriyor para verip. Biz bedavaya geldik. Kazık var lan.
Evin direkt bak boru şeyi bile aynı ya.
Evet.
Bir tek ağacı kesmişler.
Onu da geri ekmişler. Büyük ihtimal büyütecekler.
Hmm.
Su yeri aynı.
Vay be.
Yollar üç ayrımı aynı. Çoğu şey evet ya iyi.
Güzelmiş ev.
Okay.
This view of Lincoln evinin.
Has been most frequent.
Ha şu işte bu da.
Aa, most frequently photographed through the years. Yıllar boyunca hep bu açıdan en çok böyle çekilmiş. We invite you step into history and take a photo from this location.
Ha buradan çek mi diyor.
Okay.
<laughs> Diyorlarsa çekelim. Ne görüntü bu? Ha içinden mi çek diyor. Yok canım içinden değildir ya.
Deniyorum.
Ben de döneceğim.
Yok, <laughs> hiçbir şey gözükmüyor.
Bence demek istediği şu.
Ama okey.
Okay.
Teyze <laughs> yeni çıktın hala.
Teyze <laughs> o yıllardan. Yani bin sekiz yüz altmışta çekilmiş bu fotoğraflar. Çok ilginç. O teknoloji o şey. bin sekiz yüz altmış beş.
Tour bus bin dokuz yüz elli.
Ay altmış beşte ölmüş bak Abraham.
altmış beşte mi ölmüş? Ama burada ölmemişti değil mi?
Hmm, bin sekiz yüz altmış beş dead in.
Bu evde ölmemişti.
Bilmiyorum onu.
Çünkü bin dokuz yüz ellide tur otobüsleri adamın evini ziyarete gelmiş.
Ama bin dokuz yüz altmış election'ında da bu evdeymiş. altmış beşte bu evde ölmüş olabilir ya.
Hmm.
Bilemedim.
Aa bak diyor, corner of eighth and Jackson has been a popular destination for those people. Ya burada. Lincoln Home, Life and Legacy. Perfect.
Union falan filan. Do not climb on wagon.
Almost all A B.
<laughs> Onu da oldu abi.
A B.
Bu şey mi acaba? Cesedinin taşındığı araç tarzı bir şey mi? Onu andırdı bana.
It's possible. Politics in the neighborhood. Just imagine.
bin sekiz yüz altmışta.
sekiz yüz altmışta
yüz seksen trains, cars.
for what?
Of bir sürü insan.
Ama ne için? Ha, muhtemelen ölü.
Ölü ölü.
Aynen cenazesi.
Cenazesinin taşındığı araç. Şu ne? Bu da eşyalarının falan mı? Vay be.
Kaç yıl yaşamış burada?
Lincoln mu?
Hı hı.
elli bir işte. Yazıyordu elli birlik, elli bir yıllık hayatı Lincoln'un böyle geçti. İşte beş mekan değiştirdi falan. Koca Lincoln'sun ve sadece beş evin olmuş.
Hı.